Bana yardım eder misiniz? İklimin adı Akdeniz iklimi. Akdeniz iklimi en çok yağışı ne zaman alır? Elbette ki kışın alır. Neden? Kışın alçak basıncın etkisi altında kaldığı için. Ve bu yağışlar oluşum türü bakımından nedir? Sıcak ve soğuk havanın karşılaşması sonucu oluşan cephe yağışlarıdır. Unutmayın, bir ülkede cephe yağışlarının görülmesi o ülkenin orta kuşakta olduğunun kanıtıdır. Aynı zamanda bir ülkede Akdeniz ikliminin görülmesi o ülkenin orta kuşakta olduğunun kanıtıdır. En az yağışı ne zaman alır? Yazın. Yazları sıcak ve kurak dedik. Yazın neden az yağış alır? Yüksek basıncın etkisi altında kaldığı için. Hani biz ne demiştik? Alçak basınç bol yağış, yüksek basınç no yağış. Yani benim bulunduğum yer yıl boyunca alçak basınç alanı demek. Benim bulunduğum yerde sürekli yükselici hava hareketleri görülür demek. Yükselen hava ne olur? Soğur, yağış bırakır. Alçalan hava asla yağış bırakmaz. Bir daha söylüyorum. Kışın yağış alır. Neden? Alçak basıncın etkisi altında kaldığı için. Yazın kuraktır. Neden? Yüksek basıncın etkisi altında kaldığı için. Bitki örtüsü kızılçam ormanlarının tahrip edilmesi sonucu oluşan makidir. Bu maki çalı topluluğunun içerisinde hangi ağaçlar vardır? Zeytin, zakkum, defne, mersin, keçi boynuzu, abdest bozan. Zeytin, zakkum, defne, mersin ki bir yerde zeytin varsa bil ki orada Akdeniz iklimi vardır. Bunu unutmayalım. Hani ne demiştik? Söyle bana iklimini, söyleyeyim sana bitki örtünü. Söyle bana iklimini, söyleyeyim sana toprak türünü. O zaman Akdeniz ikliminin toprak türü nedir diye sorarlarsa kalkerin çözülmesi sonucunda oluşan kırmızı renkli toprak terra rossa diyeceğiz. Evet, Akdeniz iklimini söyledik. Geçiyoruz Karadeniz iklimi. Söyler misiniz Karadeniz iklimi nerede görülüyor? Karadeniz kıyısında. En çok yağışı ne zaman oluyor? Bu çok karıştırıyor. En çok yağışı sonbaharda alır. Bu yağışlar oluşum türü bakımından nasıldır? Denizden gelen hava yamaca çarpıyor, soğuyor ve yağış oluşuyor. Biz buna orografik yamaç yağışı diyoruz. Demek ki Karadeniz'deki sonbahar yağışları oluşum türü bakımından nasılmış? Orografik yağış. En az yağışı ne zaman alır? İlkbaharda alır. Bitki örtüsü kestane, gürgen, palamut, altı yaprak üstü bulut. Yani karışık orman. Neymiş? Karışık orman. İğne ve geniş yapraklı ormanlar bir arada. Toprak türü nedir? Kahverengi orman toprağı. Neymiş? Kahverengi orman toprağı diyoruz. Geçiyoruz karasal iklim. Türkiye'de en yaygın görülen iklimdir. Türkiye'de kıyılardan iç kısımlarına doğru gidişe iklim karasallaşır. Özellikle en belirgin görüldüğü yerde İç Anadolu'dur. En çok yağışı ne zaman alır? En çok yağışı ilkbaharda alır. Bu yağışlar oluşum türü bakımından ısının havanın yükselip soğuması sonucu oluşan konveksiyonel yağışlardır. Yöre halkı bunlara 42. ya da ahmak ıslatan yağış denir. En az yağışı yazın alır. İç Anadolu bölgesi Türkiye'de en az yağış alan yerdir. Bunu unutmayalım ama en kurak yer değil. En kurak yer Güneydoğu'dur arkadaşlar. Bitki örtüsü nedir? Karasal iklim bitki örtüsü küçük ot anlamına gelen bozkır, step ya da buna pireri toprak, pireri de diyorlar arkadaşlar. Bozkır küçük ot demek. Hani biz ne demiştik? Küçük otları küçük baş, büyük otları büyük baş hayvan yer. O yüzden Türkiye'de küçük baş hayvancılığın en yaygın yapıldığı yer İç Anadolu'dur bozkırlardan dolayı. Aynı zamanda bozkırların dağılımıyla küçük baş, küçük baş hayvancılığın dağılımıyla da dokumacılığın dağılımı paralellik gösterir. Buralarda tahıl üretimi de yaygındır. Aklımıza geldi söyleyelim. Toprak türü nedir? Kestane veya kahverengi step, bozkır toprağı diyeceğiz. Geçiyoruz sert karasal iklim. Sert karasal iklim Doğu Anadolu bölgesinde özellikle Erzurum, Kars, Ardahan yöresinde görülür. En çok yağışı ne zaman alır? Yazın. Yazın oluşan bu yağışlar yine ısının havanın yükselip soğuması sonucu oluşan konveksiyonel yağışlardır. Bakın hem karasal hem de sert karasal iklimin ikisinin de yağış oluşum türü aynı. İkisi de konveksiyonel yağıştır. En fazla yağışı yazın alır. En az yağışı kışın alır. Bitki örtüsü nedir? Yaz yağışlarıyla yeşeren, boy atan uzun ot. Biz onlara alpin çayır diyoruz. Ne diyoruz? Alpin çayır diyoruz. Büyük otları kim yer? Büyükbaş hayvan. O yüzden Türkiye'de büyükbaş hayvancılığın, mera hayvancılığın en çok yapıldığı yerdir. Toprak türü nedir? Benim sadık yarim çernezyum, yani kara topraktır. Dünyanın en verimli toprağıdır. Ama verimli olmasına rağmen yükseltiden dolayı düşük sıcaklık var. Yani iklim koşulları sert olduğu için tarımsal verim düşüktür diyeceğiz. Bu 10 numara bir çalışma oldu arkadaşlar. Bu çalışmayı yaz, duvara as.